Jeofizik Bölge Temsilcisi ve Gaziantep Jeofizik Mühendisleri Odası Başkanı Burhan Canpolat, 6 Şubat 2023 depremleri sonrası gündeme gelen zemin tartışmalarına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Canpolat, kent merkezinde yıkılan binaların zemin kaynaklı değil, üst yapı hatalarından dolayı çöktüğünü vurguladı. Jeofizik Mühendisleri Odası Başkanı, kentsel dönüşümün bilimsel veriler ışığında yürütülmesi gerektiğini de vurguladı.
Dünyanın en büyük fay hatlarının birine maruz kalıyoruz. O bahsettiğimiz fay hattı Ölüdeniz fay hattı. Bu neresi? Yaklaşık İsrail'in olduğu bölgeden Bingöl'e doğru uzanan Doğu Anadolu fay hattı bizim siyasi haritanın içerisinde olan Ölüdeniz fay hattı diye tanımlanıyor. En çok bundan etkileniyoruz. Etkilenmeme ihtimali yok. Etkilenmeme ihtimali yok. Bu anlamda zaten şehirleşmeler daha önceden yapıldığı için 2023'te yaşadığımız yıkımın en büyük sebebi bu. Antakya'daki durumu da takdir edersiniz. Hani 5-6 defadır yıkılıp yapıldığı söyleniyor. Fay hattı üzerinde olması bunun en büyük nedeni. Gaziantep merkez için çok büyük bir risk yok. Yalnız özellikle Nurdağ, İslahiye ilçelerimiz, Sakçagözü, o bölgeler fay hattının içerisinde olduğu için en büyük riskler orada yaşanmaktadır. Dolayısıyla zaten 2000 yılından beri de biz bunu izah etmeye çalışıyoruz. Bizim fay hattının Gaziantep ili olarak en çok etkilenecek bölge Nurdağ İslahiye bölgesi. Şimdi öncesinde mikro bölgeleme yapıldı çalışma olarak. Bakanlığın yaptığı bir çalışmaydı. O çalışmalarda o hassasiyeti biz defalarca toplantılarda vesaire belirttik. Fay hattının uzaklığı referans alarak o şekilde tekrardan bir yapılaşmaya gidildiğini söylediler. Ama ne kadar uyuldu, ne kadar uyulmadı bunu ayrıca tespit etmek gerekiyor. Şimdi yaşanılan deprem dünyanın en büyük depremlerinden biriydi. Yalnız zemin konusunda Gaziantep'te yıkılan binalar zeminle ilgili değildi. Üst yapıyla ilgiliydi. Biliyorsunuz birçok işte kolon kesme vesaire falan üst yapı olduğu için inşaat mühendisi arkadaşlarımızın daha izah edeceği bir konu. Zeminle ilgili Gaziantep merkezde yıkılan herhangi bir bina söz konusu değil.